Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhan Yalçın. Bugün arkadaşıma telefon şakası yapacağım arkadaşlar. Ee, babamın tayin sebebiyle Erzurum'a gittim diyeceğim arkadaşıma. O arkadaş da Erzurumlu zaten. Ee, biz şu an Aliağa'da yaşıyoruz ama e, öyle diyeceğim. O da büyük ihtimal kanar. En sevdiğim arkadaşlarımdan biridir zaten kendisi zaten. Öyle. Adı da Eray. Onun da kanalı var ama o video çekmiyor. Ben yine de atarım.
Açıklama kısmına dur, hoparlörü açtım. Çalıyor. Açmadı amık.
Açmadı kınını. Durun bakalım, belki arayabilir bizi. İnş arar, inş arar, inş arar. beş dakika bekleyelim. Bu arada o öyle yaparken ben de size yeni telefonumu tanıtayım. Bu yeni telefonum arkadaşlar. J yedi Prime Samsung. Mobizen, Instagram, Slide.io, Video Show. Zaten o iki tane video show varmış. Bunu gördüğüm iyi oldu. Eray arıyor.
Alo?
Alo?
Alo kanka, ne haber?
İyi.
Sana üzücü bir haberim var.
Niye?
Biz
Tahmin ettim, tahmin ettim.
ne oldu?
Ayrıldınız.
Oha, nereden biliyorsun?
Bilmem. Tahmin ettim.
Aynen kanka. Erzurum'a taşındık.
Ama benim memleketim orası. Hangi ilçeye?
Erzurum e, merkez.
Merkez. Ha.
Hı hı.
Niye taşındınız? İkinci dönem gelmiyor mu okula?
Yok, gelmeyeceğim. Şey, babamın tayini nedeninden dolayı.
Hmm. Ee,
Artık ne yapacağım? Üzüldün mü?
yani üzüldüm.
Ben de üzüldüm. Ama şakaydı.
Niye? Böyle bir şaka yapılır mı?
Evet. Ben yaptım bile.
Tamam. Tamam.
Video çekiyordum kanka.
Tamam. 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 Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Şerefsiz kapadı ya. Kapadı. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok arkadaşlarıma yapacağım telefon şakaları istiyorsanız like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.